Hatay'ın Arsuz ilçesinde yaşanan 20 metre deniz çekilmesi drone ile havadan görüntülendi. Arsuz ilçesi Büyükdere Mahallesi mevkiinde kış mevsiminin gelmesiyle denizde çekilme yaşandı. Her yıl kış aylarında yaşanan deniz çekilmesine oranla bu yıl denizdeki çekilmenin fazla olduğu gözlemlendi. Arsuz ilçesinde yaşanan çekilme drone ile havadan görüntülendi. Yer yer 20 metreyi bulan deniz çekilmesi vatandaşlarda merak uyandırdı. Daha önce de oldu deprem mesela 6 Şubat depreminde de oldu. Aynı bundan biraz daha fazla çekildi ama birkaç gün sonra deniz geri geldi yerine komple yani gene kıyıya kadar vurmaya başladı. Ama işte bu bugün yani burası daha fazla oldu bu ama nedenini bilmiyoruz neden olduğunu da. Depremden de olabilir, depremden de olabilir, ee, gelgitten de olabilir. Yani her şeyden olabilir. Yani aklımıza gelenler benim bunlar. Ama bu sefer biraz daha fazla oldu. Nedeni cidden bilmiyorum. Yok deprem kırığı değil. Bunlar işte bunlar kayalar. İşte zamanında mikserlerin ee, dö betonu dökecek yer bulamayıp da sağa sola döktükleri. Bunlar da işte bal balıklara yuva olmuşlar.